Quem te transoba?
Ayşe ile geldik arkadaşlar. Böyle bir ortam size göstermek istediğim, burada bir mutfak var. Mutfak burası. Yağmur yağacak gibi. Bakalım yağarsa çok iyi olur.
Eh, eh. Tá vendo que esse aqui é crespo. Porque aquele ali quando está aquele peixe é bonito. Tá vendo? Tem a diferença.
Hmm.
Porque aquilo ali que vinho esse aqui. Isso não ver bem, só compra peixe que é.
Arkadaşlar bakar mısınız köydeki hanımefendi neler hazırlıyor? Böyle balık yemeği hazırlıyor. Hani balık kızartıyor gördüğünüz gibi.
Aquilo da mãe seca.
Mm. Mm. Yin'wana ni ta yi sweka, yin'wana ni ta yi sweka. Leyi na fritela ni yi veka, yin'wana ni sweka. Ina, sweka mundzuku.
Leo taisweka kutaiswekisa kwihi?
Ni to yi sweka, ni to yi chela ka panela, ni ni tsemela nyala, ni chela mafurha, ni yi phakela, ni chela kahle.
Okay. Okay. Kanti lowu xongela njhani? <laughs> Wa vermelho.
<laughs> Wa ni xongela?
Mm.
Khani mabo.
<laughs>
La ka huma hi
Mm. Böyle bunlar artık pişti. Çıtır çıtır oldu gördüğünüz gibi.
Hinkwayo leyi ni fritela pa ni ta sweka mundzuku.
Okay, mas
A ku na xilerha hambi yi nga bola.
hinga bola. Ok. Então, hi ta gama se hi swi vona swa ku swekisa ku yini.
Mm, kodwa ka mo swi vona xi swekisaka xona.
<laughs> Ok.
Manje liya ya ku fritela ta swekiwa mundzuku.
Ok. İşte bu arkadaşlar. N'winja vito la wena hi lihi la kona?
Nomsa.
Nomsa. Swi lava ku vula ku yini Nomsa?
Não sei, só me deram.
Só te deram. <laughs> Ok, tá bem.
Anda. Acha. Anda. Anda. Não vai lá.
Believe it, leswi ngo khoma ke.
Burada kızlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saç yapıyorlar. Evet Ayşe, ben video çekiyorum. Kuaför tabii ki yok. Hani genelde kızlar birbiriyle kendi saçları kendi yapıyorlar yani. Öyle. Böyle bir kız var ve e, çocuk bakıyor. Bu çocuk kaç aylık biliyor musunuz? <laughs> Dört aylık.
Oh.
Owen.
Mhm.
Annesi tabii ki mutfakta yemek hazırlıyor. Bakar mısınız hangi tarzı nasıl oluyor? Gördüğünüz gibi. Tavuklar var. Tavuk, horoz var. Ondan sonra burada ördek var. Gördüğünüz gibi böyle bir ortam.
Hinkwayo.
Kwala mani. U hlomula le ka nsinya luwa leya.
Un malemangak brad. Un malemangak.
Me na dez.
Aha. Dez anos. O é a escola?
Hum.
Quinta classe.
Sim.
Ok. Belive'nin saçları tamam.
Nyana leta u reconhecer phela u xongile phela.
Şimdi mayinha. Mayinha saçı da yapacağız. <laughs>
A ka kala na chunana hi leswi nga boha swi fanele u va u kokelela
Öyle.
Va nga kuluki nchumu.
goko. Mm. I na wu koka na wu ku chuna.
Swi twisa manyalo ya kota ku kuma. Yini va hundzuketa pixi. Loko ma chela dujo swo so leswin'wana se pa hi ta sweka. Va ma xavise sweswi.
Şimdi bakar mısınız? Burada biraz yağ var. Onu ekleyecek. Okey.
Já está.
Hı hı.
Quer levar tapa
Okey.
para tapar.
Böyle bir baharat ekliyor. Sebzeli bir baharat. Aynı zamanda da biraz tuz var. Burada böyle bir su deposu var. İyi. Já está.
Assim é para ferver até eu tirar a panela.
Uhum. Ok. Tudo bem.
Tudo bem.
Zero, one, two, three, four, five,
Mm.
<laughs>
six, seven, eight, nine, ten, nine,
Ninety. Nine, nine. Mm-mm.
Nine.
Nine.
nine, ten, eleven, twelve,
Hı hı. Sayıları öğreniyor. <laughs> Bolivya çok iyi.
Fifteen.
Mufunda escola ler.
fifteen,
O que classe mo?
fourteen, e sexta.
O que classe mo? Sexta classe. E muni. Ah, süper. Böyle bir kitap. Bakar mısınız? Burada böyle İngilizce e, harfleri, pardon sayıları da öğreniyormuş. Çok güzel ya. Maşallah. Evde e, böyle e, tekrar ediyor. Şu anda ara tatildeler. Yani ama işte okulu bırakmıyor. Süper. <laughs> Ve son örgü oldu.
Espelho. Tem espelho aqui? Liga o espelho. O da Tivon.
Chegou.
Hã? Liga.
Xigoxibuku.
Ayna yok. O zaman sana bir fotoğraf çekeceğim ve göstereceğim. Então, kususa foto ntleni ukwama. Pode ser? O da Tivon. <laughs> Ok.
Vamos.
Kahlula.
Agora.
Amanhã kahlula. Eh.
Arkadaşlar şimdi biliyor musunuz ne yapacak? Mozambik'te en çok tüketilen yemeği biliyorsunuz. Şima yemeği ee, hazırlamak istiyor. Onun için hani misir ezmesi gerekiyor. Burada misir var. Gördüğünüz gibi böyle bir misir var. Nasıl oldu bu misiri? Suda beklettiler. Böyle yirmi dört saat boyunca suda bekliyor. Ondan sonra daha yumuşak bir hale geldi. Böyle biraz daha yumuşak yani bu misir. Şimdi ezmesi çok daha kolay olacak. O yüzden böyle bir alet temizliyor. Tertemiz olsun. Ondan sonra böyle e, şima ezecek arkadaşlar.
Kahlula ma.
Kapulana aldı. Se o boango ve makamo.
Ivo apron nga tali mbila.
Ok. Üstümü kirletmemek için böyle bir kapulana kumaşı. Kapulana nedir? Böyle bir kumaş renkli, rengarenk. Hani elbise kirletmesin diye, kirlenmesin diye böyle bir e, şey koydu. Bakar mısınız horozlar? Çok seviyorlar ya gerçekten e, misir. En çok misir seviyorlar galiba. O yüzden hemen yakınlaşıyorlar gördüğünüz gibi. Şimdi burada şima, pardon misir koydu. Böyle. O da silen kolo enkama unwe.
Mm.
Wow. Biraz e, güç gerekiyor şima ezmesi.
Sasa.
Az önce sordum. Hepsini bir anda yapacaksın diye, ezeceksin dedi. Sordum. Evet dedi. Maşallah yani. Çünkü hani şima ne kadar fazlaysa, pardon misir ne kadar fazlaysa o kadar zor. Ama e, yapacağım diyor hepsini. O yüzden böyle şey hmm, öyle yapacak.
Ay ay. Ciao.
<laughs>
Mm.
Komşumuz geçiyor. Köyde normal. Hani böyle bu yoldan geliyordu. Kendi evine gidiyor ama buradan geçiyor. Bu normal karşılanıyor köyde. Ve başladı.
Urula umula bosheri. Ese senga, ni mugani gora ngandru, ngarundanga. Ese senga nani.
Arkadaşlar burada böyle bir balık var. Bakar mısınız, bu büyük. Genelde bu büyük olanı tüketmeyi sevmiyoruz yani. İşte elime dikkat.
Deixa.
Fifi seçiyor. Yeşil peşkola Fifi. Comprido.
Esse comprido é aquele peixe preto.
Okay. İşte biz bu tarafı seçtik arkadaşlar. Elime dikkat ödeyeceğiz.
Esse é.
Böyle aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Akarengwa kuti afika linga chona ngakolicho.
Amo helekete nyana se.
Ikueleketa awi. <laughs> Leswaku na hina hi ta muka nyamuntlha.
Ako professor Dusar.
A nga ko a Maputo Majiyota hi kwala ka yena.
Ah, na dwana mtwala ali professor wa mestre.
Mm.
Mmadụ
Ati ufundika atika klasi muni na yena?
Na yena te terceiro.
Terceira classe. Ok. Então, tchau. Mm. Birkaç dakika geçti ve gördüğünüz gibi artık yavaş yavaş oluyor. Ama daha fazla ezmesine gerekiyor.
Ha?
Öyle.
Enayla.
Ve arkadaşlar biraz mola verecekler. Yemek zamanı. Burada ne var? Pilav var, balık var ve biraz fasulye var. Sonra o feijão e makam.
Mila.
We love. <laughs> Afiyet olsun. Öyle. Hem yemek yiyecekler hem misir ezecekler.
Ayşe sana da servis etmişler ama sen yemek istemedin. Ayşe şöyle bir şey var. Hani aç olmadığı zaman yemek kabul etmez. Aç değil, o yüzden kabul etmedi. Oh, bakar mısınız? Burada böyle bir köpek var. Gördüğünüz gibi. Hı? Böyle kara bulutlar görüyoruz. İnşallah yağmur yağar. Yağmur yağarsa bu çok iyi. Çünkü yağmur suyundan faydalanabileceğiz. Eve uğrayacağız. Bakalım orada neler neler oluyor. Aldığımız balığı temizleniyor burada. Arkadaşlar bakar mısınız? Böyle. Az önce balık aldık ya. E, balık aldığımız e, hanımefendilerden biri e, anneannemin öğrencisiydim demiştim. Bilmeyenler için anneannem eskiden e, öğretmendi. Şu anda emekli arkadaşlar ve emekli olduğu için artık <laughs> tabii ki çalışmıyor normal olarak ama eskiden buraya aslında e, öğretmen olarak geldi ve beğendi bölgeyi, yerleşti. E, emekli olduktan sonra yine de ben burada yaşamaya devam istiyorum. Neden? Devam etmek istiyorum dedi. Neden? Çünkü burada arkadaşlarım var, tarlam var. Burada daha mutluyum. Şehirde gidip ne yapacağım ki? Şehirde e, bir tek hani siz varsınız.
Asha, no.
Benim için her şey yapacaksınız ve ben e, yani hiçbir şey yapmayacağım. Hiçbir, hiçbir işe yaramayacağım diyor. O yüzden burada yaşamak isterim dedi ve öyle de yapıyor. Şu anda anneannem burada değil ve burada olmamasına rağmen biz buraya gelelim dedik. Anneannem nerede? E, şehirde birkaç işleri var. E, birkaç gün şehirde kalacak. Burada yok ama e, okullar tatil olduğu için hani Fifi dedi ki yok, ben anneannemin evine gitmek istiyorum.
No, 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 no. Asha, no.
Ama orada hiç kimse yok.
Hum?
Dedi ki olsun, yine de gidelim.
É?
Zaten her tatil e, zamanında buraya geliyor. Bu arada yağmur başlıyor.
Hum, é só sermos raros.
Yaşasın, yaşasın.
Olha está.
Ee, azar azar yeni yağmaya başladı ama çok az. Yine de kamerama bir şey olmasın diye ve burada duruyoruz. Hani yağmur yağmaya devam ederse, çok fazla yağarsa e, mutfağa geçeceğiz.
Falta pouco. Não é pouco.
Yani içeride e, yemek hazırlamak zorunda e, kalacağız arkadaşlar.
Não muito. Tirei uma chave.
Arkadaşlar size göstereyim balık nasıl hazırlıyoruz. Burada bol bol soğan, pardon limon koyuyor. Bol bol limon ve tuz sadece. Limon ve tuz koyacağız.
Tem bichinho aí.
Yağmur durdu. Allah'tan bizim ateşimiz hala duruyor. Burada biz bu sefer pilav yapalım dedik. Komşudan böyle bir tava odun çaldık. Ee, arkadaşlar köyde paylaştığım son video vardı ya. Ee, bu köyde paylaştığım son videoda e, çoğunuzu şey demiş, Nal acaba bütün ta- takipçilerimiz e, sana böyle bir para yollarsak e, orada su kuyusu açmasını şey e, sağlayamaz mısın e, diye soranlar oldu. Özellikle gerçekten e, düşündüğünüz için çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Şey diyeceğim, son günlerde burada e, bizim devletimiz mi yetkililer geldi, çalışmalar yaptı. Böyle aşağıda baktılar diye e, e, su var mı, e, su kuyusu açabilir miyiz diye baktılar. E, fakat sadece böyle tuzlu su bulmuşlar bu bölgede. E, ondan sonra dediler ki biz haftaya tekrar geleceğiz, başka bir yerden bakacağız. Yine de burada köyde başka bir yerden bakacağız acaba e, böyle e, içme su bulabilir miyiz diye. Çünkü bu bölge biraz şey sorunlu yani. E, en çok e, tuzlu su çıkıyor. O yüzden hani insanlar hatta uzaklarda böyle su bulmaya gidiyor arkadaşlar. E, o yüzden hani madem onlar artık böyle çalışmalar yapıyorlar diye diyorum ki hani biraz bekleyelim. Bakalım e, sonuç ne olacak? Durumu takip edeceğim yakından. Hani madem devletimiz böyle bir şey yapmayı düşünüyor, o zaman e, beklesek mi diyorum arkadaşlar. Hani bakalım e, ilerideki günler hani e, ne olacak, ne diyecekler. E, ona göre e, sizlere de tabii ki hani bildirim e, e, bilgi vereceğim. Çünkü gerçekten çok soran oldu. Yardım etmek isteyen çok insan var. Gerçekten e, bizi düşündüğünüz için çok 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 e, teşekkür ederiz. Bakar mısınız yemeğimiz nasıl oldu? Pilav böyle oldu ve yanına böyle bir balık, mis gibi bir yemek sizlere göstermek istedim. E, Mozambik'te genelde köyde bu bu bölgede bu tarz yemek yenir. Hani çok balık var. Hani hanımefendiler geçiyor, e, balık satıyor ve e, biz alıyoruz ve pişiriyoruz. İşte bu.
Böyle e, balık tadını.
Tem que ter bom sal.
Çok güzel bir balık. Gerçekten
Vamos ver isso aqui.
mis gibi. Çok beğendim. Özellikle hı, çok balık aldık. Muhtemelen hepsini bugün bitiremeyeceğiz ama hepsini böyle kızartmamız lazım. Çünkü burada buzdolabı yok. Aşağıda burada e, daha e, en azından bozulmaz bu gece. Ve bazı hanımefendiler böyle bir sistem var Mozambik'te, böyle kurutuyorlar balığı ya da sadece balık değil, eti de kurutuyorlar, böyle güneş altında bırakıyorlar, kuruyor ve e, aylarca böyle hiç bozulmuyor. Hani köyde genelde bu tarz yöntemler e, var ama hani kurut, kurutmak istemiyorsa yakın bir zamanda yemek isteyenler ya da ertesi gün yemek isteyenler böyle kızartması şart. Kızartıyorlar ve böyle e, muhafaza ediyorlar yani. Bakar mısınız bu balık ne kadar güzel oldu. Direkt böyle el ile alıp yiyorum. Çok güzel. Ayşe sen bu iş çözdün. Biliyor musunuz ne yaptı? Kapılan alıyor ve kendine bağlanıyor üşümesin diye.
Não quero só vender.
U
Nge, bombi.
Aferin sana. Ama birazdan eve gideceğiz, tamam mı?
Aşa.
Ayşe.
Aşa.
Evet.
A.
Hava karardı gördüğünüz gibi.
Tiraste.
Tira, né?
Ala.